Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür etmek istiyorum ve bize düşündüğü için önemli bir şeydir. Noel bayram bizim için en büyük bayram. Biz senede iki tane bayram kutluyoruz. Bir Paskalya ve bir Noel. Noel İsa Mesih'in doğum günü ve Paskalya onun ölüm günü olarak. Ama Noel günü bizim için yeni hayatı getiren bir bayramdır ve yeni yılı başlıyoruz. Ve ben bunu söylemek istiyorum. Gerçekten duygusal bir şeydir. Belediye başkanı bize düşünüyor ve bu depremden sonra hayatımız çok zor idi. Düşündüğünüz bizimle birlikte bu paylaşım falan bizim için çok güzel bir düşünce.
Noel yeni bir yaşamın miladıdır. Noel bayramının tüm dünyaya, halkımıza birlik, beraberlik, sevgi getirmesini diliyoruz. Bu anlamda Büyükşehir Belediye Başkanımıza bu ince davranışından dolayı teşekkür ediyoruz.
Bugün günlerden 25 Aralık. Bugün Hristiyan alemi Noel Bayramı'nı idrak ediyor. Bu mutlu günümüzde özellikle bizleri unutmayan saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkanımız, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e yapmış olduğu jestlerden dolayı kendisine şahsım ve cemaatim adına şükranlarımı sunarım.